Pazartesi başlanıyor, salı bırakılıyor. 10 kilo verdim, 15 kilo geri aldım. Yaz geliyor. Hocam bu göbek nasıl gidecek? <laughs> Sihirli bir değnek var. Hop yapıyoruz. Soru neydi? <laughs> Devamını ben bağlayacaktım. Ben diyecektim en son sözü değil mi? Falan filan.
Herkese merhaba. Bugün Giresunlu Diyetisyene Sorduk serimizin ikinci bölümünde Fatma Hanım ile beraberiz. Fatma Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Çok çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkürler. Fatma Hanım, bugünkü konumuz nedir?
Bugünkü konumuz aslında birçok kişinin başının belası olan belki kilo vermek. Kilo vermeyi konuşacağız.
Kilo vermek demişken kilo vermek nedir? Kimler ihtiyaç duyar?
Kilo vermek vücutta olan fazla yağların atılmasıdır. Kimler ihtiyaç duyar? Fazla kilosu olanlar. Fazla kilosu olanları neye göre biz tespit ediyoruz? Beden kitle indeksi diye bizim bir değerimiz var. Boyumuzun karesini kilomuza bölüyoruz. Bu şekilde karşımıza bir değer çıkıyor. Bu değer eğer 20 ile 25 arasındaysa biz normal, sağlıklı kiloda diyoruz. 25 ile 30 arasındaysa hafif kilolu diyoruz ve 30'dan yukarısındaysa artık kilolu olarak geçiyor. Bunun haricinde ikinci kriterimizde bizim yağ ölçen cihazlarımız var. Burada yağ oranlarını takip ediyoruz. Bayan ve erkek diye değişiyor burada. Bayanlarda %20, %25 yine en fazla yağlanma olması gerekiyor. Erkeklerde bu biraz daha az. Yani yağ oranına göre fazla kilonun olup olmadığını anlayabiliyoruz.
Peki kilo nasıl verilir? Ne yapmak gerekir?
Çok güzel bir soru. <laughs> Herkesin merak ettiği, beni görünce ilk önce veya diyetisyen olduğumu duyunca ilk önce gelen tepki şudur yani: hocam bu göbek nasıl gidecek? <laughs> Çok güzel bir soru yani biz 4 yıl hatta 5 yıl boyunca <laughs> bunu öğrenmeye çalışıyoruz. Hani nasıl gider diye böyle bir soru gelmesi çok komik oluyor. Kilo nasıl verilir? Çok güzel bir soru tabii ki. Burada temel amaç aslında aldığımız enerjinin yaktığımız enerjiden daha az olması gerekli. Burada enerji dediğimiz ne? Tabii ki yani yemekleri yediğimizde bize belli enerji veriyor. Yaktığımız enerjinin hani gündelik hareketlerimizle beraber yaktığımız enerji, bunların bir dengesi var. Eğer ikisi birbirine eşitse kilomuzu koruruz. Eğer aldığımız enerji yaktığımızdan daha fazlaysa da kilo alırız. Tam tersi aldığımız eğer daha azsa da kilo veririz. Yani burada temel tabii ki prensip bu. Onun haricinde de sadece kalori hesabı yalnız önemli değil. Yani bazı detaylar var tabii ki. Yani bu aldığımız enerjinin hangi besinlerden geldiği, hangi besin öğelerinden geldiği çok önemli. Yani nedir? Bu bizim protein, yağlar, karbonhidrat dediğimiz besin öğeleri var. Onların belli dengeleri var. Dengeli olması gerekiyor ki kilo verebilelim.
Ne yapmamız gerekiyor?
Ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki sağlıklı bir beslenme programı yapmamız gerekiyor ve dediğim gibi o enerji olayı çok önemli.
Kilo vermek için ne tür yiyecekler tüketmeliyiz ve nelerden uzak durmalıyız?
Kilo vermek için ne tür? Aslında her tür <laughs> Besin yememiz gerekiyor. Özellikle işlenmemiş doğal gıdalar bizim için önemli ve aslında bizim normal beslenmemizde olan işte hayvansal kaynaklar, bitkisel kaynaklar, sütü, yoğurdu, ayranı, et grupları, yani bizim gündelik yediğimiz şeyler aslında. Ama burada pişirme yöntemleri ve porsiyonlar çok önemli. Yani böyle pişirme yöntemi sağlıklı olsun istiyoruz. Öyle olunca aslında her besin bize uyuyor. Nelerden uzak durmalıyız da? Yani tabii ki bize bazı kilo almamızı yani daha hızlandıran mı desek bazı besinler var. Bunların başında tabii ki fast food tarzı yiyecekler ve sağlık anlamında da yine kızarmış yiyecekler, hamur işleri, tatlılar. Bunlar bize fazla kilo yapan şeyler. Bunlardan uzak durmamız gerekiyor.
Peki sizin olmazsa olmaz dediğiniz bir yiyecek var mı?
Olmazsa olmaz ekmek olabilir ve genelde <laughs> hep yanlış bilinen ekmeği kestim olayı vardır ya, yani. Ekmeği kestim diye bir şey olmasını istemiyoruz. Bence olmazsa olmaz ekmek. Bir ikincisi de su olabilir veya ikisi aynı derecede olabilir önemi. <laughs>
Peki bir ayda kaç kilo vermek sağlıklı olur?
Bir ayda kaç kilo vermek? Şimdi biz bunu kafamıza göre söylemiyoruz tabii ki. Yani bana hep soruluyor. Ya işte kaç kilo verebilirim? Genelde böyle de bir hep hani hızlı kilo vermek isteniliyor. Şimdi sağlık kriterlerinin bize gösterdiği, sizin sağlığınızı kaybetmemeniz için bir haftada yarım kiloyla 1 kilo arasında vermeniz uygun görünüyor. Yani buna göre hesaplarsanız bakın bir ay içerisinde 2 kilo vermek de çok normal, 3 de normal, 4 de çok normal. Ama burada tabii ki biraz hani metabolizma farklılıkları da olabiliyor. Yani bu bahsettiğim rakamlardan daha az da verilebilir. Belki bir tık da daha fazla da verilebilir. Ama sağlıklı olan aylık 3-4 kilo en fazla vermek.
Fatma Hanım, yaz geliyor. Daha hızlı böyle kolay yoldan kilo vermek mümkün değil mi?
Siz de mi? <laughs> Siz de mi? <laughs> Şu an herkesin merak ettiği konu zaten. Şimdi artık Şubat ayındayız. Mart'a doğru geçiyoruz. Böyle bir şey başladı. Hani yaz geliyor, ne yapsak falan diye artık kıyafetler şimdi incelecek. Hani fazla kilolar biraz belli olacak. Şimdi hızlı kilo vermek ya tabii ki de verilebilir. Ama hızlı kilo vermek demek genelde kas kayıpları demek ve metabolizmanın yavaşlaması demek. Onun için önermiyoruz. Ve eğer önünüzde ne bileyim hani belli bir mesela özel bir gün vardır ve işte düğünüm var diyorlar, işte çocuğumun sünneti var diyorlar mesela. Böyle bir şeyiniz varsa biraz daha erkenden diyet yapmaya başlayın ki hani onun için normal zamanlarda yani belli bir sağlıklı kilo verin.
Peki aç kalmadan kilo vermek mümkün mü?
Tabii ki de mümkün. Genelde hep böyle bizde bir düşüncemizde, yani tabii ki geçmişten gelen işte televizyonda izlediklerimiz vesaire. Diyet denince böyle hep açlık gibi geliyor. Ve aslında böyle olduğu için de ben bazen şöyle söylüyorum danışanlarıma. Hani kendi kendinize diyette olduğunuzu söylemeyin veya bir başkasına diyette olduğunuzu söylemeyin. Çünkü diyet kelime olarak da biraz aslında olumsuz bir kelime. Yani bize hep böyle olumsuzlukları, aç kalmayı falan çağrıştırıyor.
Onun için diyette olduğunuzda söylemeyin. Ya sağlıklı besleniyorum, biraz dikkat ediyorum diyebilirsiniz diyoruz. Ve evet, böyle bir algı var hani diyet demek açlık demek diye ama şunu unutmayalım. Eğer herhangi bir diyet programı yapıyorken açlık hissediyorsanız, yani günün herhangi bir saatinde fark etmiyor, orada bir yanlış var demektir. Yani ben yazdığım programlarda da çok dikkat ederim. Yani her hafta kontrollerimiz olur bizim. Hep sorarım, derim ki yani açlık hissettiğiniz, kendiniz kötü hissettiğiniz bir yer oldu mu diye sorarım. Eğer oluyorsa mutlaka oraya bir eklentiler yaparız. Çünkü aç hissetmemesi gerekiyor.
Kendi kafamızdan uydurduğumuz bir diyet programı ile ne derece sonuç alırız?
<laughs> Şöyle, bu konuda da çok fazla bize yorum geliyor aslında. Tabii ki şöyle, hocam ben hiç diyetisyene gitmeden 15 kilo verdim. Hani çok böyle değil mi marifet, hani ya ben bir diyetisyene ihtiyaç duymadan bu kadar kilo verdim ve çok başarılıyım gibi.
Evet.
Evet verdi, nasıl verdi? Çok aç kaldı, çok fazla spor yaptı. Evet, tartıya çıkınca kilo verdi. Ama ne oldu? Yüzü çöktü, vücut sarktı ve vücutta yağlar duruyor aslında. Yani tartıda yazan rakamlar sizleri aldatmasın. Kendi başınıza diyet yaptığınızda tartıda belki azalma görüyorsunuz ama kas yıkımlarınız çok fazla olduğu için metabolizmanız yavaşlıyor. Sonrasında diyorum ne oldu? Mesela diyorlar ki 10 kilo verdim, 15 kilo geri aldım. Ya diyorum keşke yapmasaydınız. Yani hani kendi başınıza yaptığınız evet bir başarı gibi oldu ama gibi oldu işte, farkı orada. Kaslar gittiği için metabolizma yavaşladı. Onun için kendi başınıza yaptığınız diyetler uygun değil, sağlıklı değil.
İnsanlar diyete başlamak için neden hep pazartesiyi bekliyor? <laughs>
<laughs> Pazartesi. Pazartesi diyete başlayacağım. Hep vardır yani böyle bir şey. Pazartesi sanırım hani böyle yeni hafta, yeni umutlar. Bir de özellikle hafta sonundan çıkıyorsunuz ya, cumartesi, pazar, çünkü niye? Tamamen hani sınırsız yeme gibi görülebiliyor. Hafta içi genelde hani çalışılıyor. Hafta sonu tatil oluyor. Hep böyle bir pazartesi hani yeni gün diyete başlanılıyor. Pazartesi başlanıyor, salı bırakılıyor maalesef. <laughs> Yani keşke böyle olmasa. Yani diyete başlamak için pazartesiyi beklemeye gerek yok. Salı başlayın, cumartesi başlayın, pazar başlayın, fark etmiyor. Pazartesinin bir anlamı yok aslında.
Peki hedeflediğimiz kiloya ulaşınca iş bitiyor mu?
Bitmiyor. Burada da yine çok büyük yanlış hani düşünceler olabiliyor. Yine bana geliyorlar mesela, diyorlar ki işte daha önce vesaire vesaire bir diyetisyene gittim. Diyorum şu kadar kilo verdim, çok güzel diyorum. Korudunuz mu, sonra ne yaptınız? Ya sonra geri aldım. Veya hani bize geliyorlar. Hani sanıyorlar ki bizde sihirli bir değnek var. Hop yapıyorsun. Hani kilolar gidiyor, tekrar geri gelmiyor. Böyle bir şey yok. Yani burada biz programa gelen danışanlarımızla sağlıklı beslenmeyi ve gündelik hayatımıza bunu nasıl yerleştirebiliriz? Bunları öğrenmeye ve dengeli beslenmeyi öğrenmeye çalışıyoruz. Yani bunu öğrenmedikten sonra gündelik böyle diyetlerle diyet yapıp zayıflamanın bir anlamı yok. Çünkü sadece o gün düşünerek eğer diyet yaparsak bıraktıktan sonra tabii ki de kilo alırız. Yani bunun başka bir yolu yok. <laughs> Hani keşke olsa ama yok. Yani önemli olan bizim o yazdıklarımız, programda oluşturduklarımız veya seanslarda konuştuklarımızda ne önemli?
Onları sizin hayatınıza nedenli kattınız, nedenli yerleştirdiniz? Mesela atıyorum su alışkanlığı. Siz hayatınıza ne kadar kattınız? Mesela belki kahvaltı yapma alışkanlığı ve asıl çok çok önemli olan işte dengeli beslenme. Yani diyorlar ki mesela hocam işte biz hiç mi bir şey yemeyeceğiz? Ben hayatımda hep dikkat mi edeceğim? Değil. Ama ne? Denge. Mesela ne bizde ne var? Pazar pidesi var, değil mi? Diyorum ki tabii ki yiyeceksiniz pazar pidesi. Ama pazar pidesi yediğinizde belki ne yapacaksınız? Akşama ağır yememeye çalışacaksınız. Hafif yiyeceksiniz ki denge olacak. Onun için zaten kiloyu verdikten sonra kiloyu korurken de bunlar önemli. Bunları yaptıktan sonra kilomuzu koruruz. Sıkıntı olmaz.
Fatma Hanım, verdiğiniz bu bilgiler için teşekkür ederiz. Şunu öğrendik ki kendi başımıza kilo vermemiz pek mümkün görünmüyor.
<laughs>
Mutlaka sizlerden destek almamız gerekiyor. Bunu öğrendik.
Evet, kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz. Eğer kilo probleminiz varsa mutlaka bekliyorum. Sağlıklı beslenme programını oluşturalım. İstemediğiniz fazlalık kilolarınızdan beraber kurtulalım.
Bugün bizimle olduğunuz için Medya 28 takipçileri adına biz teşekkür ederiz.
Rica ederim. Yeni bölümde yeni konularla görüşmek üzere. Takipte kalın.